Çiçekçim ne iyi yaptık, buluştuk aylar sonra değil mi? Zira artık sana mesaj yazmaktan parmak kası yaptım.
Gerçekten çok tatlı dillisin Kazım. Yani yazdığın şiirler boşa değilmiş.
Ama senin şiir sevmen de çok güzel tabii. Ne kadar ince, naif bir insan olduğunu gösteriyor. Bugünlerde artık öyle güzel sözleri falan kimse beğenmiyor ki. Anlamıyorlar, dinlemek de istemiyorlar zaten. Ben biliyor musun, birini kırmamak için gerekirse 40 defa kendimi kırarım.
Çok tatlısın.
Vallahi.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Hoş bulduk.
Ya, vallahi sonunda teşrif edebildiniz. Bravo. Ne yaptınız içeride? Ne beklediniz? Kaç dakika oldu haberiniz var mı? Kırmızı halı mı bekliyorsun gelmek için?
Ya burası puding bir restoran. Ya ne yapabilirim? Sadece ben varım.
Hı. Ne yapabilirsin? Mesela işini yapabilirsin öyle değil mi? Ha? <laughs> Ay ama şu boş bakan gözlere bir bakınca da yani işini yapmak için gereken zekanın sende olmadığını görüyorum ben.
Ha?
Beyefendi, eşiniz bana zekasız değil. Yani kendisi sözle diyaloğun bir üst aşamasına. Nasıl yapalım bunu?
Nasıl yapalım? Sizin şu güzel yemeklerinizden yesek mesela, bir kendimize gelsek. Kendisi çok aç, aç. Biraz şekeri düştü. Ondan böyle değil mi? Değil mi Çiçekçiğim? Biraz acıktın herhalde.
Ay evet. Acıktım acıktım.
Biraz gerginlik yaptı sen de evet.
Evet.
Bak öyleymiş zaten.
Vallahi kurt gibi açım. Hadi hadi sipariş verelim o zaman.
Hadi verelim, hadi. Ha, buranın köftesi çok meşhurdur.
Ya.
Çok meşhurdur. Her gelen burada köfte yer.
Ha.
Ben bir satır köfte alırım.
Tamam süper. Madem öyle ben de bir köfte alayım o zaman lütfen.
Hah, tamam.
İki köfte çek. Tamam. Köftemiz var ya harikadır. Cidden sen de çok seviyorsun bak köfteyi.
Sen kimsin de benimle senli benli konuşuyorsun be? Ha?
Ya samimi davranıyor Çiçekçiğim. Niye öyle diyorsun yani? Sen de ona sen de. Ha, o da bana sen desin, ben sana sen diyeyim, sen bana sen de. Ben sana sen diyeyim, sen sen ol, sen bana sen demezsen zaten ben ben olmam. O zaman ne olacak? O da sana sen diyecek, sen ona sen diyeceksin. Değil mi? Böyle.
Ne diyorsun la sen? Sen ne diyorsun ya?
Lan mı? Aa, bayağı lanlı manlı falan konuşuyor. Sen bu hadsiz man kafaya bir şey söylemeyecek misin Kazım?
He bir şey söylemeyecek misin Kazım he?
Açık ayran var mı?
Ayran var. Açık kaş da var. Bak Kazım, sana net açık konuşsam yenge üzerinden ben sağ kıl oldum oğlum. Anladın mı? Yani bak beynim senin suçsuz olmadığını biliyor ama yumruklarım da seni istiyor yani.
Ben onu çok iyi anladım da şimdi ne çağındayız? Akıl çağındayız. Dolayısıyla beynimizle hareket etmemiz daha doğru olur diye düşünüyorum.
<laughs> Sen de tam adamını o buldun yani.
Bilmiyorum.
Olmayan şeyiyle nasıl hareket etsin adam? Boş, boş, boş.
Ha.
Sağ dedi.
Bana dedi değil mi?
Sağ dedi.
Bana dedi.
Hadi bakalım.
Köfteler hazır.
Ah! Köfteler hazır. <laughs> Hadi köfte yiyelim, köfte konuşalım. <laughs>
Kazım ben gülmüyorum, gördün mü? Bak, suratımda bak mizahtan eser yok. Allah Allah. Ya öyle bir şey olabilir mi ya? Ah, köfteleriniz geldi ha.
Aa köfte. Hadi yiyelim bari. Ha, hiç bulaşmayalım lütfen. Burada sakin sakin, güzel güzel köftelerimizi yiyelim. Ondan sonra kalkar gideriz. Olur mu Çiçekciğim?
Olur olur, çok güzel olur.
Tamam, çok iyi oldu.
Hiç tadımız kaçmasın. Güzel şeylerden bahsedelim.
Kaçmasın lütfen. Hep güzel şeylerden bahsedelim.
Ya Kazım, bana bir tane şiirini okusana.
Ha, gerçekten mi?
Evet.
Aşk o güzel dudaklarından dökülen bir sesti. Ama o ses bu ses değildi.
Bu ne ya? Bu köfte falan değil ki bu. Ne bu böyle bu? Pardon, buraya bakar mısınız lütfen? Alo! Bakar mısınız? Hı.
Lan ne oldu?
Ne bu? Ha? Bu ne bu? Tuz gölü bu ya. Siz, kardeşim biz yol muyuz? Ha? Buzlanmayalım diye mi koydunuz bu kadar tuzu buna?
Bak bana laf ettiniz, yuttum onu. Ama bak, köftelerime ben laf ettirmem. Anladın mı Kazım? Anladın mı? Bu konuda ben hassasım yani.
Evet, anladım. Anladım.
Hazmedemiyorum yani.
Anlıyorum, anlıyorum.
Hadi, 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 hadi git bana o aşçını çağır, o tuz manyağını çağır bana gelsin ya. Çağır aşçını.
Ha öyle mi? Bak Mustafa abi var ya, ha bunu hapishanede öğrendi yapmayı ha.
Deme be.
Dedim.
Umarım düşünce suçlusudur.
Yok. Adam bayıltma suçlusu. Mustafa abi! Ha buraya bir bak dur.
Gel.
Ha buraya bir gel la.
Gel, gel.
Ne var, ne oluyor?
Ne oluyor biliyor musun? Keçi miyiz biz kardeşim? Ne bu? Ha, ne bu böyle tuzlu? Ne bu, ne bu?
Köfte.
Aa, köfteymiş.
Evet.
<laughs> Bu köfteyse ben de Rihanna'yım. Evet. Bu ne ya bu böyle? Aa, koymuşsunuz tuzu şey gibi içine. Keçi miyiz biz?
Çeçimi.
Hı?
Yani ben şöyle söyleyeyim, köftelerimiz gayet lezzetlidir, hayırdır yani.
Şimdi köfte üzerinden karakter analizine girmesek, ha? Ne dersin? Yani ne gerek var değil mi? Bence sevmeyebilirsin. Senin de özel...
Sevmeyebilemezsin. Eğer sevmeyebilirsen seni son derece şiddetli dövmek zorunda kalırım.
Hı?
Bu köfte
Hı.
gibi.
Oy!
Ya adam şiddetle dövmekten bahsediyor. Sen beni niye belaya sürüklüyorsun? Ben şiir seven bir insanım Çiçek.
Ben de şiir severim Kazım. Şiire bayılırım. Hatta şu an sana satırlarımla katılacağım.
Ama o satırlar, bu satırlar değil ki ya.
O zaman sorunumuzu şimdi açıklayacak, senin de bildiğin bir fıkrayla devam edeyim. Geçtin Namık Kemal Köprüsü'nden ürküttün vak vakları.
Ben onun devamını biliyorum.
Ha siz bir de adam mı tehdit ediyorsunuz? Aa inanamıyorum. Ha, tehdit ediyorlar.
Ya Allah aşkına bir sussan ya.
Çabuk, çabuk bana patronunu çağır.
Önce ben gideyim.
Yok. Sen bir yere gidemezsin. Otur buraya bakayım.
Sen otur, otur.
Yok.
Şimdi şöyle söyleyeyim. Gerçi patron rahatsız edilmek de istemiyordu ama...
Rahatsız etmesek.
Yok.
Çağır.
Sen bizi sinirlendirdin. Yani biz sinirimizi birine aktaracağız da yani.
Baya baya tehdit ediliyor. Çağırın patronunuzu gelsin. Çağır gelsin ya.
İyi de. Tamam siz bulun. İsmail abi.
İsmail abi!
Abiye bir baktım.
Ne
Abi.
Oluyor lan ne müşterinin yanında ne bağırıyorsunuz la burada?
Abiye bir baktı abi.
Baktım hoş geldin hanımefendi, hoş geldin beyefendi.
Hoş bulduk efendim.
Nedir?
Bu nedir? Bu ne böyle içini tuzla doldurmuşsunuz, getirmişsiniz, koymuşsunuz tabağı da önümüze. Ne bu? Siz adam mı kazıklıyorsunuz beyefendi?
Özür dilerim. Yenisini getirelim dedi yani. Olay mı çıksın yani? Hanımefendi beğenmemiş, getir.
Ay yaşayın ya. Vallahi.
Değiştirin oğlum, olay mı çıksın yani?
Aa, her şöyle ya.
Haydi.
Ay şöyle vallahi. Çok teşekkür ederiz.
Aa, nasıl da hemen bak görüyor musun Kazım nasıl atarlanınca hemen de getir, eşek gibi getirecekler.
Eşek demeyeydin.
Aa, niye demeyecekmişim canım? Eşek gibi de getirecekler ya.
Vazgeçtim, olay çıksın.
Yalvarırım sus Çiçek.
Hayır efendim niye susacakmışım? Bir saniye ne yapacaksınız acaba? Ha? Hayır ne yapacaksınız? Ne yapacaksınız ya?
Şimdi bak bacım sana bir şey yapmayız ama ha bunu çok pis döveriz yani.
İyi de o konuşuyor. Niye dayağı ben yiyorum?
Bizde kadına el kalkmaz.
Patron çok duyarlı bir manyaktır.
Ah!
Manyakmış. Manyak görmesek yiyeceğiz biz de manyak. Ya bırak Allah'ını sen. Ne yapacaksınız he? Vuracak mısınız? Hadi vur Kazım'a. Hadi elinden geleni ardına koyma. Vur. Vurabiliyor musun bakalım? Vur Kazım'a.
Ya sen benim bedenim üzerinden niye atarlanıyorsun ya?
Sen bıraksana Allah aşkına. Erkek olsalar çoktan kafayı gömmüşlerdi sana Allah aşkına. Aman ya havlayan köpek ısırmaz. Hadi vur Kazım'a.
Kardeşim ben anladım. Tamam haydi sen bu deliği al gidin buradan.
Aha, hadi.
Hadi.
Ne?
Hadi.
Deli mi? Deli sana benzer be tırrık. Ben tuvalete gidiyorum.
Sen git, ben buraya yaptım.
Şimdi olay değişti. Bana bir sandalye verin. Adamlarımın yanında tokat yedim.
Ya.
Oy. <clears throat> Ne edecek Kazım?
Şimdi buradan dönüş de olmaz değil mi?
Ne olmaz tabii. Yani buradan dönüş olmaz. Adamların yanında tokadı yedik. Buradan geriye nereye dönecek? Yani şimdi burada bundan sonrasının sorusu ben bu olayı nasıl idare ederim de dönüştürürüm, ne tepki veririm. İstersen beraber karar verelim Kazım.
Patron acayip demokratik bir adamdır.
Abi canım çok merak ediyor.
Ya acının bir önemi yok. Ya Mesut acının bir önemi yok ama paradigması çok farklı. Yani içimdeki enerjiyi bir yerlerde patlatmam lazım. Biliyorsun fizikte enerji hiçbir zaman kaybolmaz yani.
Asla.
Şekil değiştirir, yer değiştirir, form değiştirir ama enerji kaybolmaz yani.
Tabii tabii.
Onu bir yerde değiştirip attırmak lazım yani.
Ben edebiyatçıyım.
O zaman şöyle anlatayım. Dostoyevski Kumar Aşkı yüzünden Kumarbaz adlı romanı yazmıştır. Doğru mu?
Evet abi.
Sen de çiçek aşkın yüzünden çiçek gibi dayak yiyeceksin evladım.
Anladım abi.
Nereye anladın? Anlayamazsın. Bu henüz bir varsayım. Ama gerçekleştiğinde bir kanun olacak.
Yani tarihe geçecek bir dayak olacak diyorsun.
Ha tamam dur.
Böyle başlayalım o zaman.
Ve hadi şöyle güzel.
Olur tamam.
Gel gel haydi bak.
Ay çok affedersiniz. Ben galiba acıktığım için benim birazcık şekerim düştü. Tabii çok da heyecanlı bir gün benim için. O yüzden ben köfteleri böyle gereksiz atar yaptım. Sizden çok özür dilerim.
Oo, kurban olurum yenge gel otur ya. Bak ne güzel konuştun ya. Ya adamcağızı da sevdik, boşuna dövecektik ya. Kazım senin dayak düştü oğlum.
Ama ödüm karıştı yani.
Tamam şey yapma sen çok fazla bir suyunu iç kendine gelirsin.
Oğlum korkma bu kadar. Bayan özür diledi nedir yani?
Bayan mı? Benim artık sana söyleyecek hiçbir sözüm yok.
Abi ben nereye doğru geçeyim?
Dünyayı anlamak belki zor bir mesele ama hayat geçiyor şöyle böyle. Her şeyden uzaklaşıp gülmekse mesele. Katılarımıza ve de sen de söyle.